Herzlich willkommen zu unserem Deutschunterricht 11. Sınıfından Almanca dersine hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar 3. ünitedeyiz. Im Einkaufszentrum yani alışveriş merkezi. Konu adı Wer hat was an yani kim ne giymiş diye burada bunu ele alacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu 3. ünitenin 3. videosu, yani bir önceki videoda, ikinci videoda arkadaşlar neyi ele almıştık? Sıfatları, yani sıfatlara takılar geliyordu. Türkçe'de öyle bir şey yok. Türkçe'de genelde adı takı gelirdi. Fakat burada arkadaşlar bildiğiniz üzere sıfatlara, yani Almanca'da der alte Mann dediğimizde o zaman direkt alt demiyorsa alte yani yaşlı adam diye söylüyoruz. O zaman oraya sıfata alt'ın yanına e takısı geliyordu. Bunları size arkadaşlar, bu tabloyu size daha önce göstermiştim ikinci videomuzda, bir önceki videomuzda ve dediğim gibi belirli tanımlık yani der, die, das kategorisiydi. Belirsiz tanımlık ein, eine, ein kategorisiydi. Belirsiz tanımlığın olumsuzu da kein, keine, kein'di arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar nominatif yalın durumdu, akuzatif ismin i haliydi. Yani burada der, den oluyordu. Otomatikman sıfata da aynı ek geliyordu. Yani en eki geliyordu. Bunları böyle öğrenmiştik. Bakın die gene aynı takıları geliyor. Çünkü bunda kural olarak en takısı gelmiş. Bunda da direkt biz aynısını yapıyorduk. Belirsiz tanımlık. Belirsiz tanımlıkta da arkadaşlar cinsiyeti belli edebilmek için, yani çünkü şöyle bir şey var. Burada bakın ein, ein diyor. İki tarafta da ein var. Bunu daha önceden biliyorduk. Fakat şimdi biz artık biraz cinsini de belli etmek istediğimiz için hani der kategorisinin aynı mı yoksa das kategorinin aynı mı belirtmek için arkadaşlar bu sefer sıfatlara takıları getiriyorduk. Hangi takıları getiriyorduk? Aynı er takısı. Aynı da biliyorsunuz zaten E takısı geliyordu her zamanki gibi. Ein yani das kategorisindeki ein da buraya da arkadaşlar S takısı geliyordu. Yani das'tan türemiş S takısı geliyordu sıfata. Çoğulda size geçenki videoda yok demiştim ama çoğulda şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani bir kalemler demiyoruz tabii ki. Bir renkli kalemler demiyoruz. Tek renkli kalemler diyeceğiz mesela. Renkli çoraplar diyeceğiz. O zaman arkadaşlar tek sıfata e takısı getiriyoruz. Yani zaten önüne kesinlikle ein ya da aynı getirmiyoruz. Çünkü bir renkli kalemler gibisinden söylemiyoruz.
Akuzatif gene tabii ki buradaki gibi ismin iyi hali. Aynen otomatikman burası gene değiştiği için burada da aynı. Devam aynı şekilde ilerliyor arkadaşlar. Zaten burada değişen burada da otomatikman değişiyordu aynı bölümde. Belirsiz tanımın olumsuzu yani kein, kein, keine, kein. Bunlar ne oluyordu arkadaşlar? Bu kein kelimesi hiç yok, hiç yok anlamlarına geliyordu. Ve burada da tabii gene yalın ve ismin iyi hali diye söyleyebiliyoruz. Kein gene aynı bundaki gibi yani belirsizdeki gibi aynı şekilde çekimleniyor. Gördüğünüz gibi burası tek çoğul aynı die'deki gibi çekimleniyor arkadaşlar. Şurası bir istisna, burası tek e diye söylüyoruz. Sıfata e'yi koyuyoruz. Çünkü önüne zaten bir anlamını getirmeden yapıyoruz. Şimdi hemen devam ilerleyelim. Burada arkadaşlar bir dinleme var. Bir dinlemeyi yapalım. Ondan sonra devam edelim.
3, 1. Im Kaufhaus. 3. A. Wer hat was an?
Susanne trägt eine grüne Mütze, einen grünen Schal und einen orangen Pullover. Nena trägt eine blaue Mütze, einen gestreiften Schal und einen weißen Pullover. Fatma trägt eine gelbe Mütze und einen gelben Schal. Sie hat auch einen grünen Pullover an.
Evet arkadaşlar, dinlemeyi yaptık. Şimdi görürsek hemen baktığımızda burada arkadaşlar direkt aynı diyor. Gelbe yani e eki getirmiş. Die olduğu için, die Mütze olduğu için. Einen gelben Schal, direkt der Schal olduğu için burada ama cümle tabii ki ismin iyi haline yani akuzatif olarak yapıldığı için ein ne oluyordu akuzatifte? Einen oluyordu. Paralel sıfata da biz aynı eki getiriyorduk. En ekini getiriyorduk. Burada da arkadaşlar aynı bu cümlede ne diyor? İşte sarı şapkası, sarı beresi ve sarı şalı var diyor. Daha ve üstelik bir de ne diyor burada arkadaşlar? Yeşil kazağının olduğunu söylüyor. Bir tane yeşil kazağının olduğunu. Susanne trägt eine grüne Mütze. Susanne'de yeşil bir şapka var diyor. Bere var diyor. Einen grünen Schal, yeşil bir tane de şalı var diyor. Und einen orange Pullover. Burada arkadaşlar bakın einen diyor. Evet, ismin iyi hali olarak yapılmış. En eki gelmiş. Fakat burada arkadaşlar orange'ye E, N eki gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü orange arkadaşlar E ile bittiği için bu renk E ile bittiği için bu rengi arkadaşlar E eki gelmiyor da N eki de gelmiyor. Üstelik rosa A'lan bittiği için, yabancı bir kelime olduğu için, bir de A'lan bittiği için arkadaşlar Rosa'ya E eki gelmez ya da N eki de gelmez. Başka lila. Lila'da da arkadaşlar A'lan bittiği için buna da E eki gelmez. Yani sıfata ek gelmiyor genel olarak, öyle söyleyebiliriz. Başka beige yani bej anlamına gelen beige de e'len bittiği için arkadaşlar buna da ek getirmez bu renklere, haberiniz olsun. Nena trägt eine blaue Mütze. Nena'da bir tane yeşil mavi bere var diyor. Einen gestreiften Schal, çizgili şalı var diyor. Und einen weißen Pullover ve bir tane beyaz kazağı diye burada söylüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne tarafta ne çekimleniyorsa, hangi ek geliyorsa paralel sıfata da o eklerden geliyor. Hemen devam ilerleyelim. Burada arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ein alter, direkt burada arkadaşlar buranın der kategori olduğunu belli edebilmek için, cinsiyetini belli edebilmek için artık buraya sıfata er eki geliyor. Hani der'den ek getiriyoruz. Eine schöne, die'den dolayı e eki getiriyoruz. Buraya sıfatı belli ediyoruz. Ein neues Hemd. Buraya da arkadaşlar S eki getiriyoruz. Yani direkt burası da das kategorisi olduğunu belirtmek için sıfatı ona göre bunu getiriyoruz. Daha önce de zaten söylemiştim. Şimdi buraya bakarsak sie hat eine gelbe Bluse an und trägt ein, ne diyoruz arkadaşlar? Eine blaue Tasche. Onda işte ne diyor? Bir sarı bluz ve yani üstünde var ve bir tane de mavi çanta diye söylüyor burada arkadaşlar. Şimdi burası hangi numara bakalım. 5. numara bu arkadaşı gösteriyor. Diğerine geçelim arkadaşlar. Er hat eine kariertes Hemd. Onun bir kareli gömleği. Hemd'in artikeli neydi arkadaşlar? Das Hemd'ti. Burada onun için ne koyuyoruz? S eki getiriyoruz. Yani kareli diye burada söylüyoruz. Kariertes Hemd und eine blaue Jeans an. Yani burada da mavi jeansi var diye söylüyoruz. Burası da arkadaşlar tabii ki 4 numara. Bu arkadaşı söylüyoruz. Sie hat eine rosa Bluse und eine blaue Jeans an. Burada arkadaşlar die Jeans olduğu için arkadaşlar direkt burada o zaman ne diyoruz? Tabii ki buraya eine diyoruz. Ne demiştik demin? Rosa'ya E2 gelmiyor çünkü A'lan bittiği için prosedür gereği bu tarafa E2 getirmiyoruz kural gereği. Und eine blaue Jeans an diye burada söylüyor. Tabii ki de 3 numara. Er hat ein gelbes T-Shirt an und eine dunkelblaue Jeans an. Burada da arkadaşlar tabii ki 2 numara direkt ne diyor? Onun diyor üstünde diyor sarı tişörtü var ve koyu mavi jeansi diye söylüyor. Tabii ki tişört neydi? Das T-Shirt. Gene dediğimiz gibi S eki geliyor.
Die Jeans olduğu için burada da arkadaşlar E eki geliyor. Paralel sıfata da aynısı geliyor demiştik. Sie hat einen blauen Pullover an und trägt eine schwarze Tasche. Burada da arkadaşlar onun üstünde bir mavi kazağı var ve onun üstünde mavi kazağı var. Ve burada da arkadaşlar siyah çantayı taktığını söylüyor. Tabii ki de burada arkadaşlar bir numara diye söyleyebiliyoruz. Şimdi hemen çalışma kitabına geçtiğimiz vakit burada da arkadaşlar direkt tabii ki ein'le gidiyoruz gene. Yani belirsiz artikellen gidiyoruz. Belirsiz artikel ne demek Almanca? Unbestimmte Artikel. Burada arkadaşlar eine weiße Jeans. Buraya o zaman direkt biz ne getiriyoruz? Weiße E eki getiriyoruz. Çünkü die Jeans'ten dolayı, E'den dolayı. Ein bequemes Hemd. Bequem ne demekti arkadaşlar? Rahat demekti. Burada da işte bir rahat gömlek. Das Hemd'den. Ein karierter Rock. Burada da arkadaşlar der Rock olduğundan dolayı biz buraya sıfata ne getiriyoruz? Er eki getiriyoruz. Kareli etek. Eine gestreifte Jacke. Die Jacke olduğu için, ceket olduğu için gestreift çizgili, yani bir çizgili ceket diye söylüyoruz. Ein gelber Anorak. Anorak ne demiştik? Hani böyle şiş ceket demiştik, göstermiştik ikinci videoda. Oradaki arkadaşlar böyle şişko bir ceketle diyor ki ne işte bir sarı anorak diye söylüyor. Burada arkadaşlar blaue ve bunte. Neden blaue ve bunte diye yazdım? Buralara arkadaşlar aynı ya da aynı koymadım. Çünkü neden? Sportschuhe. Sportschuhe arkadaşlar spor ayakkabısı. Yani spor ayakkabısı dediğimiz zaten çoğul düşünmemiz lazım. Hani tek olmadığı için, tek bir tanesi giymediğimiz için, yani çift olarak giydiğimiz için buraya arkadaşlar ben daha önce ne demiştim ikinci videoda? Hatta az önceki bir konuda da söyledim bunu. Burada arkadaşlar buraya aynayı getirmiyoruz. Bir gri spor ayakkabılar demiyoruz. Burada direkt gri spor ayakkabılar diye söylüyoruz. Onun için sıfata ne geliyordu çoğulda? E2 geliyor diye söylemiştik. Strümpfe, çorap, çoraplar anlamına geliyor. Burada da renkli çoraplar diyoruz. Tabii ki bir renkli çoraplar demiyoruz. Gene aynı şekilde çoraplar çünkü tek olmadığı için, çift olduğu için arkadaşlar bundan dolayı buraya tek E2 getiriyoruz. Buralara da bir şey yazmıyoruz kesinlikle. Ve şimdi bakalım. Ein altes T-Shirt. Das T-Shirt olduğu için, das'tan geldiği için ne yapıyoruz? Alte yani eskiye S eki getiriyoruz. Yani altes diye söylüyoruz.
Şimdi arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi er sucht ein neues Hemd. O yeni gömlek arıyor diyor. Das Hemd'de S takısı gelmiş. Ich kaufe eine billige Hose. Ben ucuz pantolon alıyorum diyor. Burada arkadaşlar billige direkt die Hose olduğu için. Wir suchen für die Party einen schicken Anzug. Biz parti için şık bir takım elbise arıyoruz diyor. Burada da arkadaşlar einen yazdığı için, einen dediği için ben ne yapıyorum? Tabii ki ismin iyi hali direkt hemen buraya da einen, hemen en ekini getiriyorum. Der Anzug'dan dolayı. Ihr möchtet eine moderne Jacke kaufen. Sizler modern bir ceket satın almak istiyorsunuz diyorum. Burada arkadaşlar die Jacke'de eine oluyor tabii ki. Die belirsizi. Ve buraya da o zaman ben e ekini getiriyorum. Sie haben einen klassischen Pullover. Sizin klasik kazağınız var diye burada söylüyorum. Yani bir klasik kazağınız var. Burada arkadaşlar gene einen paralel ne demiştik? En eki getiriliyor. Azra findet eine alte Tasche. Azra eski bir çanta buluyor diye söylüyor. Die Tasche. Onun için eine alte diye söylüyoruz. Die Frau trägt eine altmodische Bluse. Bluse neydi arkadaşlar? Bluz demekti ve burada da arkadaşlar die Bluse'di. Burada onun için eine geliyor. Die ne oluyordu? Eine oluyordu. Altmodische yani eski modası geçmiş bir tane bluz giymiş kadın, onu söylüyor. Die Frau möchte einen roten Schal kaufen. Bayan kırmızı bir şal almak istiyor diye söylüyor. Yani bir kırmızı şalı satın almak istediğini söylüyor. Burada ismin iyi hali olduğu için burada da arkadaşlar einen diyor. Ben ne yapıyorum? Roten o zaman diye söylüyorum. Burada da arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi hani sportlich, sportif, şık, rahat, yani şık, şıktı. Bequem, rahat, schön, güzel, lang, uzun, klassisch, klasik, neu, yeni, teuer, pahalı, günstig, ya pardon, gut, iyi, günstig, uygun, hübsch, hoş, güzel, sevimli, tatlı anlamına geliyordu. Super, süperdi, kurz, kısa, bunt, renkli, elegant, asil, zarif anlamına geliyordu. Wunderbar da harika anlamlarına geliyordu. Bunları arkadaşlar böyle bulup buraya yazabilirsiniz. Zaten ikinci videonun başında bunları vermiştim, bu sıfatları. Ve bu kadardı arkadaşlar. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Tschüss.